Bir topluluğa üye olup etkin görev almak niyetiniz. Topluluklar arası tercih de zor tabii. Öğrenci işleri her zaman olduğu gibi bir topluluğu daha sizinle buluşturuyor. Hacettepe Üniversitesi Maliye Topluluğu Danışma Kurulu üyesi Mahir Mustafa Demir canlı yayında merak ettiklerinizi cevaplayacak. Programımızın ilk konuğuna bağlanıyoruz. Hacettepe Üniversitesi Maliye Topluluğu Danışma Kurulu üyesi Mahir Mustafa Demir telefon hattımızda. Merhabalar.
Merhabalar Leyla Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Güçlü ve enerjik bir ses duyduk. Biz de mutluyuz. Hemen öğrenci topluluklarıyla ilgili söyleşmeye başlayalım. Neden vardır bu topluluklar ve hangi amaçla kurulurlar?
Öncelikle tabii üniversiteler bilimsel çalışmaların merkezinde yer alan temel kurumlardır. Bunun yanı sıra tabii üniversitelerin önemli bir amacı da öğrencilerin kültürel gelişim sürecine katkı sağlamaktır diyebiliriz.
Hı hı.
Bir üniversiteyi ele aldığımızda tabii öğrenci yaşamı açısından iki noktadan ele alırız. Bir, akademik çalışmalar, ikincisi de sosyal ve kültürel etkinlikler. İşte bu sosyal ve kültürel etkinlikler dediğimiz kısmın önemli bir boyutunu öğrenci toplulukları yürütüyor. Öğrencilerin eğitim ve öğretim zamanlarından boş kalan zamanlarında olmak üzere hem de tabii öğrenim gördükleri alanla ilgili derslerle ilgili gelişim sağlamak için kurulan topluluklardır. Hem mesleki ve akademik topluluklar var. Bir de tabii sanat, spor ve öğrencilerin çeşitli hobileriyle alakalı kurulan topluluklar var. Üniversitelerde genellikle Sağlık, Kültür ve Spor Dairesi Başkanlıkları bünyesinde faaliyet gösterirler. Resmi topluluklardır. Tabii bu toplulukların büyük bir kısmı siyasi bir faaliyet göstermezler. Sosyal ve kültürel çalışmalar yaparlar. Bu açıdan da çok çeşitli farklı görüşlerden öğrencileri bir arada bulundururlar ve buradan bir faaliyet yürütülür. Yani şunu kastediyorum, bir demokrasi kültürüne de katkı sağlıyor diyebilirim açıkçası.
Evet, siz Maliye Topluluğu'nun Danışma Kurulu üyesisiniz.
Aynen.
Hacettepe Üniversitesi'nin Maliye Topluluğu eski ve aktif çalışan bir topluluk sanıyorum, değil mi?
Aynen, biz 15 yıldır faaliyet gösteren bir öğrenci topluluğuyuz. Özellikle tabii bu sene bir dönüm noktası oldu. Çok aktif bir dönem geçirdik. Öğrenim gördüğümüz alan, yani akademik öğrenim gördüğümüz alanla ilgili yaptığımız çalışmaların yanı sıra Sosyal ve kültürel birçok faaliyetleri yürüten bir topluluğuz. Geniş bir öğrenci topluluğuyuz. İsterseniz bu seneki yaptığımız faaliyetlerden bahsedebilirim bunun üzerine.
Elbette, buyurun, tabii ki.
Mesela hani çok çeşitli ele alıyoruz. Öncelikle kendi öğrenim gördüğümüz alandan bahsetmiştim. Teknik konularda yaptığımız konferanslar vardı bu sene. Medyanın ekonomik kalkınmadaki rolü, kamu mali yönetim ve denetim sistemi gibi geziler yaptık. Hacettepe Elmadağ tesislerine, İstanbul'a. Ünlü isimlerle söyleşiler gerçekleştirdik. Arıza Show Radyo Programı ekibi, müzisyen Selçuk Balcı, Leyla ile Mecnun dizisinin sevilen karakteri Erdal Bakkal canlandıran oyuncu Cengiz Bozkurt'la, işte Onur Ünlü ile yönetmen söyleşiler gerçekleştirdik.
Hı hı.
Kurum gezileri gerçekleştirdik. Sayıştay, Borsa İstanbul gibi kurumlara. Mezunlarımıza yönelik etkinlikler, mezunlarla öğrencileri buluşturmak adına kahvaltı, pilav günü gibi etkinlikler yaptık. Ondan sonra bizim efendim
24 Mart'ta bir etkinliğiniz var, özür dilerim. 24 Mart'ta bir etkinliğiniz var, olmuş 24 Mart'ta.
24 Mart'ta yani hani Mart'ta bir kariyer akademisi etkinliğimiz olmuştu 3 gün boyunca.
Hı hı.
Kamu ve özel sektörden üst düzey yöneticiler olmak üzere işte ünlü konukları da ağırladığımız çok kapsamlı bir etkinlikti doğrusu.
Hı hı. Hacettepe Üniversitesi'nde maliye topluluğuna bakış nasıl genelde? Çalışmalarınızda ne kadar destek görüyorsunuz?
Şimdi normalde aslında maliye akademik bir kavram ve hani normal bir insana çağrışım açısından genelde bir teknik bir konuyu ifade ediyor ve bazı insanlar için hani çekingen bir kavram bile olabiliyor ama Hacettepe Üniversitesi'nde maliye ya da maliye topluluğu deyince bir renklilik çağrışıyor.
Evet.
Çünkü demin de bahsettiğim etkinlikler çok geniş etkinlikler. Bizim bir temel felsefemiz vardı. Hem akademik gelişime katkı sağlasın bizim etkinliklerimiz hem de sosyal ve kültürel açıdan yaparken eğlendirsin. Bizim şunu söyleyeyim, diğer bölümlerden bakışlar nasıl derken bizim Beytepe yerleşkesi ve Sıhhiye yerleşkesi olmak üzere iki ayrı kampüsümüz var. Sıhhiye yerleşkesinde tıp fakülteleri, diş hekimliği fakülteleri gibi bölümler bulunuyor. Biz sadece sırf o bölümün öğrencilerine yönelik de Beytepe'de düzenlediğimiz etkinliğin yoğun talep üzerine sırf o öğrencileri olmak üzere öyle etkinlikler de düzenledik doğrusu. Hani yaptığımız tabii bizim maliye topluluğunun aktif grubunda yer alan arkadaşlar genelde maliye bölümü öğrencileri fakültemiz bünyesinde faaliyet gösteren ama katılımcılar açısından biz not alıyoruz. Çok çeşitli bölümlerden öğrenciler bulunmakta etkinliklerimizde.
Evet. Bir toplulukta yer almak, hem katılımcı olarak hem de toplulukta bulunan ve çalışanlar olarak üniversite öğrencisine neler kazandırır?
Ben bu soruyu çok önemli buluyorum. Çünkü üniversite yaşamını sadece derslerden, siz de programınızın açılış anonsunda tabii bu tarz şeylere değindiniz. Sadece derslerden işte ibaret olmadığını biliyoruz üniversite yaşamının.
Hı hı.
Ben 2012-2013 döneminde topluluk başkanlığını yürüttüm. Nacizane kendi Yani kendi edindiğim tecrübelere dayanarak bir takım şeyler söyleyebilirim bu konuda. Öncelikle resmi bir topluluğuz ve resmi bir faaliyet yürütüyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan işin arka planında çalışmalar yaparken resmi süreçler oluyor, bürokratik süreçler. Öncelikle bunun deneyimini yaşıyorsunuz. İşte yazışmalar olsun, mailleşmeler olsun. Sadece okul içi değil, okul dışı kurumlarla da irtibata geçiyorsunuz. Bu açıdan bir sistemi tanımak açısından faydalı oluyor. Onun dışında bizim fakültemizde bir ofisimiz var, topluluk odası var. Orada zaman zaman yani hep açık, okul saatleri boyunca hep açık topluluk odası. Orada farklı sınıflardan öğrenciler bir araya geliyor ve birinci sınıf, dördüncü sınıf, üçüncü sınıf ve farklı bölümler öğrenciler bir arada oluyor ve birbirlerini tanıma imkanı yaşıyorlar. Onun dışında şöyle örnek vereyim, sadece öğrenciler açısından değil, bizim etkinliklerimize sürekli katılım gösteren mezunlarımız var. Vergi baş müfettişliği görevinde bulunup bizim bütün etkinliklerimize katılan, işte sanki topluluk üyesiymiş gibi bize katkı sağlayan üyeler var. Onlarla bir araya geliyoruz. Öte yandan yaptığımız etkinliklerde insanların hani sadece çalışma hayatlarında bir araya gelebileceği insanları biz üniversitede onlarla buluşturuyoruz ve iş yaşamı açısından çok önemli bir tecrübe oluyor. Yani şöyle diyebiliriz, öğrenci toplulukları biraz hayata hazırlıyor aslında öğrencileri.
Hı hı.
İşin tabii aktif olarak yer alma kısmı bu. Kendini ifade etme, işte ekip çalışması, proje yürütme birçok açıdan fayda sağlıyor. Katılımcı olarak da Hacettepe Üniversitesi'nde 140 tane öğrenci topluluğu var. Çok çeşitli alanlarda var. Kuş gözlem topluluğu, işte doğa yürüyüşü topluluğu. Katılımcı olarak da gerçekten işte okçuluk topluluğu, birçok faaliyette de bulunabilecek bir ortam mevcut. O açıdan hem katılımcı olarak ve en önemlisi de aktif olarak yer almak çok değerli.
Üniversiteyi tercih edecek olanlara, kazanıp ilk adımını atacaklara da bu bağlamda biraz önce söylediğiniz cümleleri sarf edebiliriz galiba, değil mi?
Aynen, bir de şöyle bir ekleme yapabiliriz. Tabii iki aşama var. Bir tercih dönemi, bir de tabii yeni başlayan öğrenciler için bir şeyler söyleyebiliriz. Tercih dönemi çok önemli çünkü şöyle arkadaşlar da tanıdık. İşte bölümlerini tercih edip sonra umduğunu bulamayan arkadaşlar var. O açıdan tercih ederken bir takım araştırmalar ve o özellikle o bölümde okuyan öğrencilerle bir araya gelmek, buna ulaşmayı sağlamak çok önemli. Biz de öbür sene programımıza ekledik. Topluluk olarak liseleri dolaşıp tercih seminerleri öğrencilerin gözünden üniversite yaşamını anlatacağız. Onun dışında tabii bir tıp tercih etmek bir lise öğrencisinin ne kadar işte karar verebileceği bir şey ya da diğer bölümler için de o yüzden iyi ölçülüp tartılması lazım. Üniversiteye başladıktan sonra da Hani şöyle değerlendirebiliriz. Üniversite eğitimi son öğrencilik dönemi diyebiliriz aktif olarak. Belki yüksek lisans doktora yapabilirler ama gerçekten aktif olarak son öğrencilik dönemi.
Hı hı.
O açıdan mezun olan arkadaşlar bize hep şunu söylüyorlar, kıymetini bilin diye. O açıdan da iyi değerlendirmek lazım.
Siz de bir öğrencisiniz şu anda, değil mi?
Aynen, öğrenciyim. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Nasıl bir duygu olduğunu da aktarın lütfen bizlere.
Şimdi şöyle, hazırlık eğitimi dahil yaklaşık hani 3 yıldır üniversite öğrencisiyim diyebilirim. Yani hani öğrenci olmak gerçekten güzel bir duygu. Üniversite öğrencisi olmak özellikle çok bir geçiş dönemi yani. Hani kendinizi keşfediyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz, farklılıklarınızı tanıyorsunuz, çevrenizi tanıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamların her biri size bir şeyler anlatıyor. Tanıdığınız insanların her biri size bir şeyler söylüyor. O açıdan üniversite öğrencisi olmanın yerini ayrı buluyorum. Hani ben de şöyle düşünüyorum, hani keşke hep böyle devam etse diye düşündüğümde oluyor doğrusu. <laughs>
Ama bunun da bir sonu <laughs> mutlaka olacak.
Elbette.
Hayatın kendisine geçiş sağlanacak.
Aynen.
Son olarak Mahir Mustafa Demir, Hacettepe Üniversitesi'ni kazanıp gelecek öğrencilere iletişim bilgilerinizi de aktarır mısınız?
Topluluğumuzun Hacettepe Maliye www.hacettepemaliye.org adresinden ulaşabilirler. Sosyal medyada facebook.com, twitter.com/Hacettepe Maliye adreslerinden her türlü soru gibi her türlü soru merak ettiklerini sorabilirler. Zaten diğer üniversitelerden işte gerek yatay geçiş birçok konularda soru soranlar oluyor. Tercih edecekler de mutlaka merak ettiklerini sorsunlar. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Son olarak hani böylesine bir radyoda hani hem öğrencilere yönelik bir program ayırmanızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bu da çok değerli.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.